Anam odasından çıkmıyor, konuşmuyor. 7. gün oldu, ne yapacağız? Kur'an okunması lazım.
Ben Kasım'a söylerim. Hocayla konuşur hallederiz.
Narin de hala gelmedi. Ne olacak ya?
Baran da perişan oldu. Ne olacak şimdi?
Tamam, tamam. Meraklanmayın. Onu da ben hallederim. O kadar gittik, dil döktük ama nafile. Neyse, bakacağız bir hal çaresine. İyi haberi ver bana doktor.
Gözünüz aydın Kendal Bey. Çocuğunuzu artık çıkarabilirsiniz. Rahatça kucağınıza alıp evinize gidebilirsiniz.
Sahi mi diyeyim doktor? Ha? Sahi mi diyeyim? Dile benden ne dilersen hemen geleyim. Oğlumu kucağıma alacağım, oğlum! Teyzem kızım. Bu böyle daha ne kadar sürecek ha? Bak ben oğlumu kucağıma alacağım. Böyle ayrı gayrı. Baran'ı da eve sokamayık. Teyzem kızı. Böyle olmaz. Akıllı ol. Kendini suçlamaktan vazgeç artık.
Sen dedin ya abi. Benim Baran sevdam yüzünden.
Ya kızlığımdan öyle dedim. Senin sevmek dışında bir günahın yok. O da günahsa tabii. Fırat gibi. Onun da tek günahı sevmek. Sosyete gülünü sevmek. Düşünsene Narin. O kadın gelmeseydi. Ben defol git dediğimde geçseydi. Fırat'a aşık olur muydu? Yok.
O zulüm görmüş, üç çocuğuyla ortada kalmış kadını iyi oynadı. Senin Fırat da rahmetli buna tutuldu. Görmeyin mi Narin? 50 defa söyledim. Bu kadın gelmezden önce bizim böyle dertlerimiz var mıydı ya? E şimdi ne oldu? Fırat mezarda. Sen yaşarken burada mezarda. Baran yanında. Sen ait olduğun yerde değilsin Narin. Sosyete gününe daha ne kadar can vereceğiz ha? O kadın topyekün bizi mezara sokmadan rahatlamayacak dediydim, hatırlayayım mı? Hepiniz. Sen bile abartayım dediniz. E şimdi ne diyeyim? Aklını başına topla. Savaştan kaçma. Oğlun için savaş, Şamverdiler için savaş. Böyle dökük bir yerde meczup gibi saklanacağım mı ha? Ebru nerede? Ben söyleyeyim sana. Ebru Fırat'ın atölyesinde. Ebru nerede? Konakta. Peki ya sen? Akşama evde ol Narin. Yeğenini seveceksin daha. Ha, hazır mısın sen? Haydi.
Fırat için Kur'an okutacağız. Hocayı çağırdık. Sen nereye gidiyorsun?
E ana okusun işte. Kasım ilgilenir her şeyle. Oğlumu alacağım ana, oğlumu. Hem bizim oğlanla birlikte okuduruz Mevlid'i ya. Haydi. Oğlum. Mehdi. Aslanıma bak benim be. Maşallah. <laughs> Tosun tosun. Ana, torunun geldi, oğlum geldi. Gel, gel bak.
Kardeşim geldi.
Utanmasan davul zurna çaldıracaksın Kendal.
He ana, onu da yapacağım ama kariyer işte, bu durumda olmuyor. Bebeler, gelin gelin, gelin. Haydi alın. Alın gidin bakkala leblebi alın, şekerleme alın, alın. Aslanım geldi be, Mehdi'm geldi, herkes duysun. Kurban olsun. Ya oğlum geldi. Mehdi'm geldi, Mehdi.
Oğlum geldi be, aslanım geldi. Haydi bakalım hepsi sizin. Koşun, aslanım geldi be. Mehdim geldi. Kurban olsun.
Hoş geldin Oğuz komutan.
Hoş bulduk. Gözünüz aydın Sibel Hanım.
Sağ olun komutan bey.
Haydi Melek haydi. İçeride öper koklarsınız. Hasta olmasın aslanım haydi.
Konuşabilir miyiz Kendal Bey?
Gel komutan gel. İçeride konuşalım. Önce oğlumu bir göreyim.
Kendal Bey. Önemli.
Ey gel içeri haydi. Ne oldu Melek?
Yok bir şey, bunları yıkadım.
İyi iyi. Aslanımın üstünü iyi örtün üşümesin oğlum. Haydi. Konuşacağım mı?
Daha çok soracağım.
Ya komutan bırak şu gizemli konuşmaları. De ne diyeceksin?
Tespihiniz nerede Kendal Bey?
Bu ne şimdi?
Bana aylardır oraya gitmediğinizi söylemiştiniz. Ben gittiğimde sizin tespihinizi buldum. Ama Fırat abini zannedip oraya bıraktım. Sonra tesbih birden ortadan kayboldu.
Yanımda. Her ne demeye çalışayım bilmeyeyim ama umurumda değil. Oğlum geldi benim oğlum. Senin zırvalarını dinleyemem şimdi.
Olay günü Narin Hanım'ı Fırat abinin evine girerken gördüm.
Ne olmuş? Abisinin evi gitmişse gitmiş.
Ama tesbih ondan sonra kayboldu. Size o mu getirdi Kendal Bey? Ayrıca Özlem'in abisi için mobese kayıtlarını incelerken Fırat abinin arabasını gördüm. Yalnız değildi. İçinde Narin Hanım da vardı. Abisini görmediğini söylediğiniz Narin Hanım. Her zaman her şey verecek bir cevabınız vardır ama bu kez susuyorsunuz.
E ne diyeyim? Narin sana yalan söylediyse. Git ona sor.
Soracağım. Narin Hanım nerede?
Babasının evinde. Her ne demeye çalışayım, her ne demek isteyeyim bilmeyeyim ama yanlış yerlerde arayın bilesin. Tesbih mesbih diyeceğine, Narin'in abisinin evinde ne yaptığını merak edeceğine. Git şu Sabı denen iti bul. Ben ya da Kasım bulursak önüne cinayet zanlısı olarak gelirik.
Nedense bir gün o şekilde geleceğinizi düşünüyorum zaten.
Hı. Ne oldu?
Sabri elimden kaçtı.
Elinden kaçtı. Ne demek buralarda dolanıyor? He?
Ağam ben onu zaten şey yapacağım.
Lan! Bana bak Kasım! Ben sana kredi verdikçe sen bol keseden harcayın. Bunun bir sonu var bilesin. Anlayın mı? Ne var Narin?
Abi. Abi. Ben galiba Ebru'yu öldürdüm.
Ne?
Bir şey mi oldu ağam?
Alo Narin.
Çok korkuyorum abi.
Neredesin? Narin! Neredesin? Lan. Beyzem kızı sen ne yaptın? Ah, ah. Narin. Ne yapayım Narin ha? Ne edeyim sen? Bırak şunu. Ne edeyim?
Abi ben Ebru'yu öldürdüm. Ben katil oldum.
Sen ne diyorsun sen Narin, kendine gel. Ne demek öldürdüm?
Abi ben öldürdüm, öldürdüm. Abi ben Ebru'yu öldürdüm ben işte.
Sus, sus. Söyleyip durma şunu. Sen kimseye bir şey yapmadın, anladın mı beni? Narin, bana bak. Şimdi tek tek ne oldu anlat bana. Ebru nerede?
Hatırlamıyorum. Bilmiyorum.
Ne demek hatırlamayayım? Öldürdüm deyin Narin. Düşün.
Abi ben atölyedeydim. Konuşmuyorduk ama bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Narin, sakin ol. Şimdi gözlerimin içine bak. Derin bir nefes al. Ne oldu? Anlat.
Evdeydim. Çok kötü oldum. Çıktım atölyeye geldim. O da oradaydı. Sonra konuşmaya başladık.
Tamam.
Sonra bana bir şeylerden bahsetti. Destek olmak falan dedi. Ama ben de ona bağırmaya başladım. Ama ne dediğimi hatırlamıyorum. Sonra ben kendime geldiğimde baktım. Yerde öyle kanlar içinde yatıyordu abi. Ben katil oldum abi. Ben öldürdüm Ebru'yu, öldürdüm ben.
Ne yaptın? Vurdun mu?
Bilmiyorum.
Silahı nereden buldun?
Hatırlamıyorum abi.
Tamam. Tamam, tamam. Sakin ol. Tamam. Kimse gördü mü seni?
Bilmiyorum.
Seni böyle kimse görmesin Narin.
Abi beni bırakma ne olur.
Bıraktığın falan yok Narin. Sakin ol. Ama böyle de olmaz ki. Şimdi sen şurada bir yerde saklan. Ben sana temiz üst baş getireyim, tamam mı?
Yok beni bırakma ne olur. Ne olur gitme.
Ya teyzem kızı hemen dönerim ben. Hem Ebru'ya bir bakayım. Belki ölmemiştir. Sakin ol. Hemen dönerim ben, tamam mı? Haydi.
Komutanım.
Efendim Ahmet.
Komutanım az önce hastaneden aradılar. Adam yaralama vakası. Ebru Şamverdi ağır yaralıymış. Fırat Mercan'ın atölyesinde bulunmuş. Yanında Baran Şamverdi varmış. Komutanım.
Fail belli mi?
Fazla bilgi yok komutanım.
Tamam, gelişmelerden bana haber verin.
Emredersiniz komutanım.
Ah be Narin, ne yaptın sen? Nasıl çıkacağız bu işin içinden?
Ahmet, Fırat Mercan'ın atölyesine bir ekip gönderin. Ebru Şamverdi'nin durumu hakkında bana bilgi verirsiniz.
Emredersiniz komutanım.
Baran.
Alo amca.
Ne oldu aslanım? Ne bu ses?
Amca çok kötü bir şey oldu. Biri Ebru'yu öldürmeye kalkmış.
Ne? Neredesin sen?
Hastanedeyim şimdi, ben buldum. Bulduğumda da kanlar içinde yerde yatıyordu.
Tamam aslanım, sakin ol. Kıpırdama bir yere, ben geleyim. Baran. Kimseye bir şey deme.
Tamam amca da sen biraz çabuk ol. Bak hala ameliyatta, bana kimse bir şey söylemiyor.
Tamam aslanım, tamam geleyim ben. Haydi.
Narin! Narin neredesin? Sen ne yaptın Narin? Ah be teyzem kızı, ah! Neredesin be Narin, neredesin? Delirdin mi Narin? Ha? Ne yapayım?
Abi ben gidip anlatacağım her şeyi. Olmaz mı böyle?
Bırakayım da git ömür boyu hapis yat. Uğruna her şeyini feda ettiğin oğlundan ömür boyu uzak kal.
Abi.
Delirme Narin. Delirme, bin şu arabaya. Haydi. Ya ben gelmeseydim? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi Narin?
Abi ne bileyim ben ne yaptığımı biliyor muyum ya? Ben aklımı kaçıracağım artık.
Tamam, sakin ol. Sakın benden habersiz bir daha bir şey yapma. Bir anlayalım durumu. Ebru ameliyattaymış. Hele bir çıksın.
Sen nereden biliyorsun?
Baran aradı. O bulmuş Ebru'yu.
Ne? Oğlum yanında mıymış?
Lan teyzem kızı. Karıyı öldürdün mü ne halt ettin onu bile bilmeyin. Baran yanında diyeyim. Ne? Yanında mı diyeyim? İyice gittin sen ha.
Abi ya bir şey söylemişse, yani Baran biliyorsa ya bir şeyler.
Korkma, bir şey dememiş. Yani diyememiş. Baran bulduğunda Ebru baygınmış. Hemen ameliyata almışlar. Sen şimdi bunları düşünme. Kendini topla biraz. Al bunları giy. Ben seni ananın evine bırakayım. Oğuz seni arıyordu. Dolaşmaya çıktım falan dersin. Tamam mı? Elini yüzünde yıka. Ben bir hastaneye bakayım. Duydun mu Narin? Doğru eve. Kimseye de bir şey deme.
Tamam.